Şu an sizin cebinizdeki parayı biz şahsen çok merak ediyoruz.
Çok güzel. Şaka gibi. Tabii bulunduğunuz yere göre de önemlidir.
Tabii.
Hani ekonominin iyi gitmesi. Bugün belki Alsancak'ta, bu sokakta hafta sonunu iyi geçirmek isteyenler, akşam oturup birkaç yerde bir şeyler yiyelim, içelim, eğlenelim diyenlerin cüzdanında belki biraz kabarıklık vardır. Akşam saatine kadar.
Evet, çoğu çalışanları da görüyoruz.
Evet.
Onlarda da tam tersi.
Hesap ödeyinceye kadar vardır ama ondan sonra ertesi gün yoktur o.
Evet.
Bugün Türkiye'de gerçekten ekonomi kötü gidiyor. İnsanlar kredi kartıyla yaşamını devam ettirmeye çalışıyor. Ne yazık ki çok az sayıda bir insanın mutluluğunun söz konusu olduğu bir ülke durumuna geldik. Üretimin olmadığı, sadece tüketim toplumu haline geldik. Ben hiç kimsenin bu konuda mutlu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Anlık mutluluklar yaşayabiliriz ama uzun vadede Türk insanı ekonomik olarak da sosyal olarak da ciddi sıkıntılar içerisinde. Cüzdan taşımıyorum.
Cüzdan taşımıyorsunuz. Sizde mi kredi kartı?
Efendim?
Kredi kartı.
Kredi kartıyla yaşıyorum. Yani mutlaka nakit birkaç kuruşumuz vardır cebimizde ama <laughs> zaten bir söz vardır. Siyasetçinin parası pul, karısı dul olurmuş diye.
Karısı da <laughs> evet.
<laughs> Ben de 1992'den beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinde görev yapan bir insan olarak da tabii ki evime zaman ayırıyorum yani o kadar da uzun boyutu değil iş ama hep sokaktayım, hep insanlarla iç içeyim.
Biliyoruz.
Paramın pul olduğu kesin.
Böyle düşünüyorsunuz. Peki son bir şey daha soracağım.
Teşekkürler.
Şu an ülkenin durumu, siz diyorsunuz ki başarılı değil.
Evet.
Değil mi? O şekilde anlattınız, ifade ettiniz.
Evet.
Çoğu vatandaşımıza da zaten bu soruyu yönelttik. İzmir'den memnun musunuz gibisinden falan. Çoğu insan İzmir'le alakalı hiçbir sıkıntısı olmadığını ama ülke çapında çoğu yerde sorunlar yaşadıklarını dile getirdiler.
Tabii yani İzmir yaşanması gereken bir kent.
En güzel yer.
Yani bugün Türkiye'nin diğer illerinden gelip de İzmir'i gördükleri zaman ben İzmir'de yaşamak istiyorum, İzmir'de kalmak istiyorum. İzmir'de yaşamak bir ayrıcalık, bir farklılık diyor insanlar. İzmir bugün araştırmalarda da dünya ölçeğinde yaşanabilecek ve gelişmiş bir kent olarak önemli bir sıraya da girmiş durumda. Tabii zorluklarla aslında İzmir kendi ayakları üstünde duruyor.
Bir söz vardır ya, gölge etmesinler başka ihsan istemem diye. Onun için İzmir'i bıraksınlar. Biz İzmir'de mutluyuz. İzmirliler mutlu. Biz tüm ülkenin İzmir gibi olmasını istiyoruz. Pozitif bir enerjiye sahip, hoşgörü kenti, barışın olduğu bir kent, insanların mutlu olduğu bir kenti biz ülkenin geneline yaymak istiyoruz. İzmir'de yaşayanlar hangi memleketten gelirlerse gelsinler, Türkiye'nin hangi coğrafyasından gelirlerse gelsinler, bu ülkeyi seven, bu ülkede yaşamaktan mutlu olan, hiçbir zaman küçük ayrılıkları görmeden yaşayan, birbirlerine sen şuralı mısın, sen buralı mısın, senin kökenin şu mu, bu mu diye sormadan yaşayan, insana insan gibi bakan bir kenttir İzmir. Onun için örnek oluyor İzmir Türkiye'ye.